Merhabalar, ben Ruhi Eren Şentürk. Urdu Dili ve Edebiyatı üçüncü sınıf öğrencisiyim. Bu dili çok spesifik bir dil olduğu için tercih ettim ve sonrasında çok daha iyi ve samimi bir ortamla karşılaştım. Urdu Dili ve Edebiyatı anabilim dalımız, fakültemizin, üniversitemizin ve ülkemizin temel değerleriyle uyumlu olup birbirinden değerli hocalarımızın olduğu bir bölümdür. Bölümümüzde bir profesör, iki doçent, iki öğretim görevlisi hocamız bulunmaktadır ve hocalarımız sürekli bizi daha iyi olmamız için motive etmektedir. Ayrıca on Mayıs iki bin yirmi üç tarihinde Pakistan Devleti tarafından Sitare İmtiyaz Ödülü Anabilim Dalı Başkanımız Profesör Doktor Asuman Belen Özcan'a verilmiştir. yirmi iki Ocak iki bin yirmi üç tarihinde bölümümüz tarafından kurulmuş olan Urdu Dili ve Edebiyatı Öğrenci Topluluğumuzun başkanıyım ve bu topluluk dahilinde öğrenci arkadaşlarımızla olsun, hocalarımızla olsun bir arada birçok etkinlik yapmış bulunmaktayız. Bunlardan bazıları dans etkinliğimiz, film günlerimiz, Pakistan kültür günlerimiz yapılmıştır. Sizleri de bölümümüzde görmekten çok mutluluk duyarız.